Herkese merhabalar, ben Fatma Karaağaç. yirmi dakikada Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını muhatabına sormaya devam ediyorum. Bugün konuğum Deva Partisi Genel Başkan Yardımcılarından Mehmet Emin Ekmen. Sayın Ekmen, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. İzleyicilerimize saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun. Öncelikle yetmiş iki saat yoğun bir, e, tempoda geçti. Duygudan duyguya geçtiniz, stresten strese geçtiniz. Biliyorum, farkındayım. Ama nihai sonda, e, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu olarak, e, lanse edildi, a-, e, açıklandı. Bir yola çıktınız ve ortak mutabakat metninden sonra geçiş sürecini de on iki maddeyle ortaya koymuş oldunuz. E, bu bağlamda öncelikle bu gerginlikler tamamen aşıldı mı? Bunu bir sormak isterim ve, e, sonrasındaki süreç nasıl gelişecek? Özellikle de, e, bir lansman olması bekleniyor Cumhurbaşkanlığı'nın işte yardımcılarıyla beraber. Onun da tarihi belli oldu mu? Buradan başlayalım, adım adım gideceğiz.
E, kampanyamızı başlatmış bulunuyoruz. E, bütün zorluğuyla, yoğunluğuyla, stresiyle, e, gerilimleriyle e, süreç geride kaldı.
Evet.
Şu anda Türk siyasi tarihinde emsali görünmemiş bir şekilde çok geniş kesimlerin mutabakatını içine alan bir cumhurbaşkanlığı sistemi yerine güçlendirilmiş parlamenter sistem, ortak politikalar metni üç bin maddeye yakın ve on iki maddelik geçiş süreci yol haritasını ortaya koymuş çok şeffaf, çok açık, çok katılımcı bir sürecin içerisindeyiz.
Hı hı. Evet.
Ümit ediyorum ki seçmenimiz bu işbirliğine, bu katılımcı modele, bu demokratik modele, bu uzlaşı arayışına, çabasına ve Türkiye'yi içinde bulunduğu durumdan çıkartma arayışına el verecektir, destek olacaktır. on dört Mayıs gecesi Türkiye gerçekten ikinci yüzyıla girişinin e, sevincini yaşayacaktır.
Şimdi şöyle bir gerçeklik de var. E, millet buna sahip çıkacak mı çıkmayacak mı noktasında kriz çıktı. Ama milletin nasıl sahip çıktığını belki biraz, e, sükunet vardı. Bir de deprem yaşadık malumunuz, yıkım yaşadık. Ama öyle bir betonlaşmış bir millet ittifakı oluşmuş ki partileri aşmış gibi hissettiniz mi?
Tabii. Son gerilimlere, kamuoyuna yansımayan çok stres yaşandı, çok gerilim yaşandı bir buçuk yıl. Bazen bir açıklama cümlesi üzerine saatlerce konuşuldu. Bunlar hep aşıldı.
Evet.
Son gerilim de aşıldı. Kriz mi o denir, gerilim mi, hangi kelime doğru bilmiyorum. O da aşıldı.
Hı hı.
Ee, ve bu milletin sürece sahip çıkmasıyla aşıldı. Tabii ki kabul edelim ki partiler de önemli ölçüde bu krizin aşılması için çok önemli sorumluluklar aldılar.
Evet.
E, Sayın Akşener e, Cuma günü yapılan açıklamadan sonra e, pozisyonunu yumuşatmayı tercih etti. E, C H P'liler hiç konuşmadılar. E, biz bu buluşmanın tekrar gerçekleşmesine katkı sunmaya çalıştık. E, biz derken diğer dört parti ve birçok aktörden bahsediyorum.
Evet.
E, ve neticede milletin sürece sahip çıkmasının neticesi el birliğiyle alındı.
Evet. Ee, peki bundan sonra herhangi bir kriz yaşanır mı? Tamamen pürüzler giderildi mi? Bunu öğrenelim ve ardından da bakanlıklar nasıl şekillenecek? Ve e, sizin de çok yüksek perdeden ve haklı olarak, çünkü biliyoruz ki Deva Partisi e, kendi şemsiyesi adı altında, adı altında seçime gideceğini, vekillik noktasında da bu iradeyi göstermişti. Belki zaman geçti üstünden kimse hatırlamıyor ama hatırlatmakta fayda var. E, bu noktada bir irade göstermiştiniz. Sizin de tepkiniz vardı. Milletvekili pazarlığı yapılmadı. Bu ağır bir itham demişti, demiştiniz. Bu bağlamda da bir değerlendirmenizi almak isterim.
Şimdi muhtemelen bir tanıtım, mütevazi bir tanıtım programıyla e, yola başlayacağız. E, insanlarımız acılı, yaralı, e, kurtarabileceğimiz on binlerce canımızı kaybettik. E, insanların e, vücutları, e, vücut bütünlükleri bozuldu, kolları, ayakları kesildi. Milyonlarca insan birinci dereceden bir yakınını kaybetti. On milyonlarca insan bir yakınını depremde kaybetti. E, ikinci, üçüncü halka, eş, dost, arkadaş olarak söylüyorum. E, bu kampanyanın da buna uygun bir sükunetle ilerlemesi gerekecek. E, bakanlıklarla ilgili olarak e, iki türlü yaklaşım var. Birincisi, her bir siyasi parti bir cumhurbaşkanı yardımcısı ve bir e, bakan ile kabinede temsil edilecek. Geri kalan örneğin on on iki bakanlık da her bakanın e, partinin çıkarttığı milletvekili sayısına göre yeniden değerlendirilecek.
Evet.
Biz de milletimizden milletvekilliği seçimlerinde partimize oy talep edeceğiz. Ortak Cumhurbaşkanı adayımıza oy talep edeceğiz. Ve e, Deva Partisi çok haklı bir yerde durdu. Biraz sert durmuş olabilir ama bu önemli sürecin bir milletvekili pazarlığıyla lekelenmesine izin veremezdik.
Evet.
Şu ana kadar hiçbir parti, hiçbir lider Deva Partisi'nin bir ya da üç, beş ya da on milletvekilliğini ima yoluyla dahi masaya getirdiğini iddia edemez.
Hı hı.
Biz işbirliğine açığız. kırk bir ilde logomuzla girebiliriz. kırk ilde farklı partilerle işbirliği yapabiliriz. seksen yedi seçim bölgesinde sadece kendi logomuzla girebiliriz. Her seçeneğe açığız, esneyiz. Yeter ki bu işbirliği büyüsün, umut büyüsün ve bu seçimlerde Türkiye beklediği değişimi yakalasın. Ee, bir ısrarımız olmadığı gibi kategorik bir reddimiz de yoktur.
Şimdi bir diğer başlık da genişlemesi, ilk turda bitmesi, ittifakın genişlemesinden ziyade, e, diğer ittifaklarla da mesela Emek ve Özgürlük İttifakı'yla da diyalog kapılarının açık olması önemli. E, bu bakımdan da bir irade nerede görmüştük? Biz Saraçhane'de liderler tek tek çıkmıştı ama en, e, iddialı ve sahadan en büyük alkışı alan Ali Babacan'ın işte Osman Kavala'nın tutukluluğundan Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğuna ve Canan Kaftancıoğlu'nun siyasi yasaklı hale gelmesine, e, reddettiğini ifade ettiği anda, e, bir reaksiyon aldı. Aslında halkta böyle bir problem yok. H D P ile görüşülme ya da Emek ve Özgürlük İttifakı'yla bir araya gelme durumu olacak mı? Hem partiniz adına hem de, e, elbette bulunduğunuz ittifak için.
Millet İttifakı'nın adayı olarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Türk siyasetine söz sahibi olan tüm siyasi partileri ziyaret ederek destek isteyebilir, istemelidir.
Evet.
Deva Partimizin pozisyonu açık. H D P ile bugüne kadar eşit göz hizasında kamuya açık bir iletişim yürüttük. Bunun da Türk siyasetine önemli bir katkısı olduğuna inanıyoruz.
Hı hı.
Ee, Saraçhane'deki konuşmada da bunun izlerini gördüğünüzü siz de ifade ettiniz ve sahadan geri gelen dönüş ki oradaki seçmenin C H P ve İYİ Parti ağırlıklı olduğu kabul edilir. Ee, böyle bir krizin seçmen bazında olmadığını gösteriyor. Bu saatten sonra Cumhurbaşkanı adayımız e, siyasi partilerle ve siyasi kesimlerle bir iletişim yürütecektir. E, benim e, kanaatim odur ki sadece H D P ile sınırlı olmayan, bütün siyasi partileri, kesimleri kapsayan, kuşatan bir duruş ortaya konulacaktır. Ancak artık bir adayımız var. Bu süreçleri adayımızın yürüteceğine dair e, inanç ve güvenimizi ifade edip bununla e, yetinelim.
Evet. Ee, önemli bir diğer başlık elbette deprem, birazdan geleceğim ama, e, bugün grup konuşmaları vardı. Kı-, Kılıçdaroğlu çok duygusal bir konuşma yaptı ve veda etti. Artık Cumhurbaşkanlığı, e, adayı olduğu için bir mücadeleye, bir, e, seçim stratejisine ve kampanyasına başlayacak. Ama bir konuşma daha vardı bugün. E, Devlet Bahçeli'nin yaptığı konuşma. O konuşma Bursa Amedspor arasında gerçekleşen, e, maç sırasında işte Toros, Beyaz Toros'un pankartının ve Yeşil Kod adlı bir kontrgerilla, e, bana göre artığının fotoğrafını, e, çıkarmaları, pankartını ortaya çıkarmaları ve oradaki Amedsporlulara, sporculara ve taraftarlarına u-, uğratılan, e, zarar ya da fiziksel olarak şiddet diyelim. Şimdi bugün bunu, e, kısmen, e, reddetti ama Bursa sporluları da tebrik etti. E, bunu bir provokasyon olarak addederken aynı zamanda, e, yine sırtını sıvazlayan ve aslında o şiddeti olumlayan cümlelerini de gördük. Şimdi biz, biz seçime gidiyoruz. Bu gerginlik, e, tırmandırılır mı? Bu kaygınız var mı? Ve özellikle Devlet Bahçeli'nin bu söylemleri hakkında ne düşünürsünüz? Ne söylemek istersiniz?
Bu ve buna benzer gerilimleri her an yaşamak mümkün. E, vatandaşlarımıza seçime altmış sekiz gün kala bu provokasyonlara karşı duyarlı e, ve tam karşısında bir yerde dayanışma içerisinde durma çağrısı yapabilirim.
Hı hı.
Sayın Bahçeli'ye bugün Halk T V yayınında bir cevap verdim. Onu özetle buraya yansıtabilirim.
Buyurun.
Ee, Sayın Bahçeli'nin gözlerini kapatarak kendini karanlığa mahkum etmesi dışarıdaki güneşi ve aydınlığı ortadan kaldırmaz. Güneş bütün kudretiyle, aydınlık bütün ışıltısıyla bizi kuşatmaya devam eder. on bin yıllık Amid, Amida, Ahmet isimleriyle anılan bir kent ve bu kentin tarihinden ismini alan bir kulüp Sayın Bahçeli'nin yok demesiyle yok olmaz. Sayın Bahçeli bugüne kadar birçok kez yaptığı gibi kendi kendini kendi sanal dünyasına bir kere daha hapsetmiş olur. E, Türkiye Futbol Federasyonu mevzuatına uygun olarak mücadele eden bir kurumdur. Amedspor Kulübü bugüne kadar kendisi ve mensupları hakkında terör ve terörizm iddiasıyla hiçbir soruşturma e, neticelenmemiştir. Bir kulübü bu şekilde siyasi tartışmaların odağına getirmek e, sadece e, o kulübe değil, Türkiye'deki toplam hoşgörü zeminine ve demokratik meşru zemine ve spora siyaset karıştırmama ilkesine aykırılık teşkil eder. Sayın Bahçeli'nin dün küfrettiğini bugün sırtını sıvazlaması, dün terörist olarak atfet, ifade ettiklerine bugün ittifak olarak rozet takmaları, e, dün e, mafyadır dediğine bugün yol arkadaşımdır demesine Türk milleti alışık. O yüzden Amedspor hakkında, Amed kelimesi ve ismi hakkında yaptığı açıklamalar sadece onun e, siyasi e, e, nezaketsizliğini açmazını, e, daha kötü bir kelime kullanmak istemiyorum, E, siyasi e, e, yanlış bakış açısını bir kere daha ortaya serdetmekten başka bir sonuç üretmez.
Anlıyorum. Şimdi deprem bölgesinde siz de parti olarak çok fazla yakınınızı kaybettiniz, partilinizi de kaybettiniz, aileleri hakeza öyle. Ülkenin dört bir yanına aslında bir cenaze gitti. Bu bakımdan yas e, ilan edilmesi gerekirdi. Bunu, buna uygun hareket edilmesi gerekirdi ama bir yandan da Millet İttifakı da sanki bu tartışmalarla beraber işte Kızılay'ın skandalını bir kenara koymuş gibi oldu. Onun üzerine gidilirken bir anda bu tartışma biraz göl-, gölgelemiş gibi görünüyor. Öncelikle tekrar deprem bölgesine e, Sayın Babacan gidecek mi ve Millet İttifakı olarak altı lider e, yine deprem bölgesinde e, bir çalışma yapılacak mı? Liderler oraya gidecek mi? E, bugün değil, ondan önceki gün, yani dün daha doğrusu Erdoğan bir açıklama yaptı. onuncu günde tüm çalışmaları e, tamamladık, arama kurtarma çalışmalarını tamamladık dedi. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görülmemiştir ifadesini kullandı. Bununla ilgili değerlendirmenizi rica edeceğim.
Doğru söylüyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görülmemiştir. Çünkü en az yirmi gün canlıya ulaşma şansınız var. Bizde de on beşinci günde, on ikinci günde mi canlı olarak kurtulan vatandaşlarımız oldu değil mi?
on yedinci
Siz on yedinci günde, siz onuncu günde arama kurtarma çalışmalarını sonlandırdınız dediğinizde Sayın Cumhurbaşkanı sanki birinci saatte başlamış gibi gözüküyor. Oysa arama kurtarma üçüncü hatta dördüncü gün başladı. Birçok binanın üzerine arama kurtarma ekipleri ve cihazları onuncu gün, on birinci gün bile ulaşamadı. Bizim arkadaşımızın e, e, olduğu enkaza on birinci gün iş makineleri gidebildi. Dolayısıyla başarısız bir afet yönetimiyle karşı karşıyayız. Depremi unutamayız. Deprem kendini unutturmaz. Bugün de gündeme geldi. Sivas Gürün depremi dört nokta iki. Ee, biz üç yıllık bir partiyiz.
Evet.
Tam on üç kere afet yönetimi üzerine basın açıklaması yapmışız. iki kere rapor yayınlamışız. Genel Başkanımız iki bin yirmi bir Temmuz ayında Maraş'ta Maraş depremine çağrıda bulunmuş.
Evet.
Şimdi böyle bir tabloda deprem ve afet yönetiminin zafiyetlerini bir an önce ortadan kaldırmak siyasetin birinci vazifesidir. Sadece bu illerimiz değil, bu afet yönetim anlayışı ve bu siyasi anlayış da bu enkazın altında kalmıştır. Dolayısıyla bizim bu on bir ildeki durumu esas alan gençlik, eğitim, spor, tarım, kültür, ekonomi gibi birçok başlığa ait otuz altı sayfalık deprem raporumuzu dün yayınladık sessiz sedasız bir şekilde. Bir an önce tekrar deprem bölgesine giderek bu konularda halkımızın sesi olmaya ve Türkiye'nin bu konudaki açığını kapatmak için e, siyaset üretmeye devam edeceğiz.
Şimdi bir yandan da böyle bir e, devasa acı, kırk altı bini aşmış durumda olan e, ölü sayımız var, can kaybettik. E, Bir o kadar yaralımız var ve bir göç dalgası var. Bir istifa yok. Bu e, istifaların olmaması, görevden dahi alınmaması, mesela Kerem Kınık'ın yaptığı, ardı ardına yaptığı her bir açıklamanın skandal olması ve burada da bir tasarrufta bulunulmamasını, e, artık e, saldım çayıra Mevlam kayıra mı derler amiyane tabirle. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nedir bu durum?
Yani Türkiye'de maalesef genel olarak istifa kültürü yok. Sadece burada değil, hiçbir yerde yok. kırk yıllık oda başkanı, yirmi yıllık spor kulübü başkanı bulabilirsiniz. Ee, bir değişimin, belli bir görevde bulunmanın makul bir süreyle sınırlamasının siyaset öncülüğünü yapabilirdi. AK Parti üç dönem kuralını kendi eliyle çiğneyerek bu öncülük yapma fırsatını kaybetti. Sayın Erdoğan hakkı olmadığı halde yeniden aday olmanın şartlarını zorlayarak bu e, sağlıklı dönüşümün öncüsü olma e, imkanını elinin tersiyle itti. Dolayısıyla bir istifa olmamasına şaşırmamamıza şaşırmıyoruz herhalde. Yani maalesef tablo bu. Zaten e, son yıllarda giderek artan ehliyetsiz, liyakatsiz kadroların e, istifa diye bir seçeneği lügatlarında tuttuklarını zannetmiyorum. Onlar bir ulufe gibi, bir lütuf gibi kendilerine sunulan bu imkanları son güne kadar kullanmak isteyeceklerdir. Eğer bir sorumluluk bilinciyle gelmiş olsaydılar bir muhasebeyle ayrılmalarını bekleyebilirdik. Ama böyle bir sorumluluk bilinciyle değil, sunulmuş, lütfedilmiş bir makamı e, keyfini çıkartmak üzere geldikleri için e, herhangi bir kişi veya sevi- seviyede herhangi bir istifa haberine hiçbir zaman rast gelmiyoruz.
Ya bir yandan da e, hazırladıkları raporlar var. Mesela AFAD'ın hazırladığı bir Düzce depremi sonrasında gerçekleşen e, zafiyetlerin ortaya çıktığı, e, özellikle bunların giderilmesi noktasında bir iradenin ortaya çıkması gerektiğini e, söyleyen ama bunun yerine getirilmemiş olması, yine İçişleri Bakanı Soylu tarafından e, askerle, işte Hulusi Akar'la kendi arasında bir gerginlik olup olmadığını sonradan yalanladılar ama askerin sahaya inmemesi, e, bunun da gecikmiş bir e, olay olmadığını ifade ediyorlar. Siz alanda asker olmuş olsaydı bir fark yaratılır mıydı? E,
Çok, çok. Bakınız, Sayın Akar'ın bir beyanına göre e, o günkü beyanı diyelim, bu rakam güncellenmiş olabilir, seksen altı kaybımız var dedi. E, şimdi her ilde alay komutanlığı, her ilçede jandarma komutanlığı ve karakollar var. Emin olun ilk kırk sekiz saatte çıplak elle kurtarılabilecek binlerce insan bir yardım gelmediği için enkaz altında hayatını kaybetti. Ve benim gözlemim şudur ki eğer bir gün yüz bin insan öldü denirse bunun üçte ikisinin zamanında yardım ulaşmadığı için günlerce acı çekerek ya da yardım bekleyerek öldüğünü göreceğiz. Birçok cesedin,
Olduğu gibi, yani bu söylediğinizi ispatlamak için İsias Otel'deki ses kaydını dinlemek yeterli sanırım.
tabii ki birçok cesedin enkaz altından ezilmeden çıkartıldığı biliniyor. Neden ezilmemiş? Bir şekilde doğal bir yaşam boşluğuna düşmüş. Ancak zamanında yardım gelmediği için ya donarak ya acıyla ya da aç veya susuz bir şekilde hayatını kaybetmiş. Binlerce tanıklık var. Binlerce tanıklık var. İnsanlar eşlerinin, çocuklarının, kardeşlerinin, dayı, amca, hala, yeğenlerinin Bize yardım getirin çığlıklarını dinleyerek dördüncü, beşinci gün, altıncı, yedinci gün onların kaybına tanık oldu. Bunun binlerce tanıklığı var. Biz her ile gittik, bazı illere iki kere gittik, her ilçeye gittik, beldelere, köylere gittik. Bu o kadar yürek yaralayan bir şey ki Fatma Hanım, yani buna hiç bunları dinlemeye bizim yüreğimiz dayanmıyor. Bu insanlar bu süreçleri yaşadılar. Şimdi asker eğer bulunduğu yerde onar kişilik gruplar halinde mahallelere dağılsaydı, çıplak elle yara kazma kürekle, bırakınız hiltiyi, demiri, demir kesiciyi, kırıcıyı, şunu bunu, çıplak elle ya da kazma kürekle binlerce insanı kurtarırdı. Benim tanıdığım arkadaşlarım var.
Evet.
Çıplak elle birini kurtardık, öbürünü kurtaramadık diyor. Bir de bunun asker gücüyle yapıldığını düşünün. Bu afet yönetiminin en büyük hatalarından biri sabah saat beşte sağlıklı olan askerlerin arama kurtarma faaliyetlerine dahil edilmemiş olmasıdır.
Bunun altında yatan, eee, sebep nedir? Sizin, eee, değerlendirmeniz nedir? Asker darbe korkusu mudur yoksa, eee, bu askere yazılmasın mıdır?
Ya
Nedir yani?
şimdi darbe korkusu bana gerçekçi gelmiyor.
Hı hı.
Çünkü arama kurtarma faaliyetinde bulunan asker ne darbesi yapabilir? E, durumun vehametin farkında değildir diyenler var. Sayın İçişleri Bakanı saat beş on yedide dördüncü dereceden uluslararası yardım çağrısı yaptığına göre durumun da farkındalar.
Evet.
Emin olun sekiz on iktidara yakın arkadaşla ve siyasi analistle bu konuyu tartıştım. Makul bir cevap bulamadık.
Hı hı.
Bir cevap olarak değil ama e, en makul argüman olarak uluslararası yardım çağrısı ile askerin sahada olduğu bir görüntü hükümeti iyice başarısız kılabilirdi. Acaba bundan mı kaçındılar diyenler var. Yani böyle bunu da size aktarmış oluyorum ama hiçbir rasyonel cevabını bulamadık.
Anlıyorum. Şimdi, eee, son olarak, eee, bir sorum daha. Deva Partisi, eee, kendi zaten çalışmalarını yapmıştı. Her bir başlıkta çalışmasını yaptı. Eee, kendiniz de bir yol haritası elbette çizeceksiniz ve bu bağlamda seçim stratejiniz ve, eee, onun da biliyorsunuz Y S K işte, eee, başvurusu yapılacak ertesi gün on dördü olarak, on dört Mayıs olarak görülüyor tarih. Eee, burada bir kusur görme ihtimaliniz var. Mesela erteleme durumu olabilir mi? Böyle bir, eee, Y S K, eee, karar alabilir mi?
Şu an itibariyle böyle bir veri elimizde yok.
Tamam.
Depremin sonuçları ağırlaşmadan önce muhalefetteki tartışmalar sürüyorken Sayın Erdoğan seçime gitmeyi tercih etmiştir.
Evet.
Bu tercihinden vazgeçmesini gerektirir bir durum görmüyoruz.
Hı hı.
Ancak Yüksek Seçim Kurulu bir takım gerekçeler ileri sürerek sorumluluğu üstlenir mi? Yüksek Seçim Kurulu içinden aldığımız haberler de e, bu, bunu e, teyit etmiyor. Yani seçim yapılacak gözüküyor.
Hı hı.
E, aksi bir gelişim olursa o zaman yorumlarız.
Partinizin seçim güvenliği için attığı adımlar.
Altılı Masayla birlikte görüşmelerimiz var. Diğer siyasi partilerle görüşmelerimiz var. Binlerce avukata eğitim verdik. Bütün teşkilatlarımıza eğitim verdik. Kamuoyuna açık çağrıyla bütün vatandaşları bu vatandaşlık bilinciyle bu sürece katmaya çalışacağız. Ümit ediyorum vatandaş sandığa gider oyunu kullanırsa biz o oya sahip çıkacağız. Kimsenin bundan yana endişesi olmasın.
Deprem bölgesinde özel bir çalışmanız var mı peki? on bölge için, on şehir için.
Açıkçası biraz Y S K'nın orada ne yapacağını görmemiz gerekiyor. Ama her sandık kurulan yerde kendi, kendi güvenlik tedbirlerimizi elbette alacağız.
Peki. Ee, sizin de süreniz kısıtlı. Ben de yirmi dakikada kalacağıma söz vermiştim. Yayına katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi geceler diliyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, e, bugün de yirmi dakikanın sonuna geldik. E, yayını beğenmeniz, paylaşmanız elbette önemli. Kanalın patronu sizsiniz malumunuz. Yarın Gün Ekseni programında saat on diliminde görüşeceğiz. E, yarın sabah görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.